Böyle bir ülke mi olur? Kamu güvenliğini tehdit. Aman ya. Demek ki yani sinek konsa bir tane şeye yıkılacak bina. O derece zayıf. O zaman yıkılsın abi yani. Bir tane yani senin bacana sinek konsa, ki o eleştiri sinek mahiyetindedir. Nedir ki yani? Sokaktan geçen adam mikrofon tutuyorsun, eleştiriyor. Hakaret de yok, eleştiriyor. Bir şeyler söylüyor. Hemen diyorsun ki kamu güvenliğini tehdit. Al. Ondan mı korktun? Bu mu korkuttu seni? Ya bu adam ne etkisi var da kamu güvenliğini tehdit edecek? Ne etkisi var da kamu güvenliğini tehdit edecek? Ama bir kişi işte örnek olursa o yüzden korkuyor. Eğer kamu güvenliğini öyle sokakta röportaj yapan bir genç tehdit ediyorsa senin kamun mamun yıkılmış ya, bitmiş. Kağıttan bir şey yani. Korkak bir şey, rezilce bir şey bu. Güçlü devlet böyle şeylerden alınır mı ya? Güçlü devlet şöyle değil, yumruğunu masaya vuran devletten bahsetmiyorum. Donanımlı olan, kendini bilen, karakter sahibi, yapısını oturtmuş ve vatandaşıyla birlik içerisinde. Yani kamu güvenliğini tehdit. Ya adam on sekiz yaşına yeni baş, başlamış, yeni basmış, bir şey söylüyor, alın.